Çekim Arası Sohbetlerine hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımızda Burak var ve e, Murat Hoca var. Murat Can Yanaröz.
Selamlar herkese tekrardan.
Selamlar.
Burak ne haber?
İyiyim, sen nasılsın abi?
Sağ ol. Sen nasılsın hocam?
İyi abi valla. Bildiğin gibi devam aynı.
Geçen sefer ne yaptık? Bir yarışma kazandık. Ee, Burak böyle Instagram'da ve YouTube'da formlar doldurdu. Onun karşılığında da Murat Hoca ile antrenman kazandı. Hazır mısın ağır bir antrenmana?
Ee, hazırım, ee, motivasyon doluyum ve Murat abiyle antrenman yaptığım, yapacağım için heyecanlıyım.
Peki Murat Hocam hangi bölgeye çalışacağız bugün?
Abi bugün e, sırt yapalım dedik çünkü çok güzel bir salondayız Shape'de. Makinelerden faydalanalım istedim.
Tamam.
E, Burak için de güzel olacağını düşünüyorum. E, çekiliş kazanan olarak geldiği için teşekkür ederim.
Ha evet. Bir de hediyemiz var.
Evet, B C A çekilişi, pardon, supplement çekilişi yapmıştık. E, kazananlar hediyelerini aldı. E, Burak da bugün alacak hediyesini. Hem antrenman hem de benim e, yarışmacı ekibi için e, ürettirdiğimiz e, Prep by M C Y tişörtleri.
Tamam, süper.
Bunu da Burak'a hediye etmek istiyorum. E, güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
E, bu tişörtleri de sınırlı sayıda üretmiştik. Elimizde kalan X-Large bedenlerden oversize umarım olur. Güle güle kullanırsın.
O zaman ağır bir idmana hazır mıyız?
Ben, ben videoda zaten demiştim abi, gelecek arkadaş güzel bir idmana hazır olsun. E, bu idmanı da şu şekilde planladım. E, farklı teknikler kullanmak istiyorum ki izleyen insanlara da belki bir faydası olur. E, Burak'a da aynı şekilde. Umarım izleyenler de beğenir idmanı.
Hazır mısın Burak?
Ee, hazırım. Tişört için de teşekkür ederim. Ee, maneviyatı bence bana göre çok yüksek.
Teşekkür ederim Burak'cığım. Çok sağ ol.
O zaman hadi başlayalım.
Hazırız antrenmana. Güzel bir sırt antrenmanı yapacağız Burak'la. Bugün özellikle eksik bölgeniz için uygulayabileceğiniz, uyguladığınızda çok verim alacağınızı düşündüğüm pre-exhaust tekniğini kullanacağız ilk hareket olarak. Rope pullover'la başlayacağız. E zaten antrenmanda hareketleri görürken, e, izlerken birkaç e, bilgi de vermeye çalışırım. Umarım bu antrenmanı dener fayda görürsünüz. E, Burak'ın üzerinde test edeceğiz. Benim çok verim aldığım bir sistem. E, bakalım yorumları zaten Burak'tan alırız antrenman esnasında.
Ha, hazırım.
Hazırsın. Isın, ısınalım önce içeri girip ondan sonra başlayalım. O zaman biz ısınan o e, pullover'la başlayalım.
Revolutionary guy, let out the streets. Locked in the cage, I'ma let out the let out the let out the. Wake up, get out the sheets. We came for one man, forget about peace. You take the west side, take on the east. I'ma put them in the cage, never let out the.
Uh, yeah, look, I hear him chat to the noise, move too quick, can't stop for the talking. I hear him chat with the boys, man so tough, but man keep walking.
İzleyen arkadaşlar deneyecek e, kişiler için sadece uyarım şu. Şimdi Burak'a mesela ağır geldi. Bu ilk harekette amacımız tamamen önden yormak. Yani ağırlaştırmak, sürekli progressive overload değil. E, o yüzden kiloyu ona göre seçin. Amaç sadece kan akışını sağlamak. Önden yorduk, kan akışını sağladık. Şimdi e, bir row hareketi ağır kullanacağız.
Zaten bir tane varmış.
üç set altı sekiz tekrar aralığı.
Üstünü ne zaman çıkartıyorsun? Kaçıncı sette?
Abi içimde tişört var. Üstü çıkarınca da çok üstü çıkardı oluyor.
Ha, çıkar çıkar. Ama kaçıncı sette sen karar ver.
Tamam aynen. Sürpriz olsun o da. Üçüncü hareket serbest dumbbell row yapacağız. Tek kol. E burada genel hareketlerle ilgili bir önerim size. E, üç parmak tekniği. Bu iki parmağı serbest bırakarak sırt egzersizlerini yaparsanız strap kullanmanıza rağmen sırtınızı daha çok aktif edeceksiniz. Ön kolunuz daha az yorulacak. Başlayalım.
Hey, please get on your knees. Came from the jungle, up in the trees. I got a few tricks up in the sleeve. One wrong move, I'ma let out the let out the let out the. Big shoes, check out the crease. Blow like I'm Bigfoot, step on the beat. Make a man's run till he step out the cleats. When I whole place scream,
Bir sonraki hareketimizdeyiz. Kabloda row yapacağız. Dar tutuş. iki set, on on iki tekrar aralığı, son set üç drop ve izometrik beklemeli yapacağız. Onu da zaten hareket esnasında görürsünüz.
place scream, gotta get out the, get out the. Yeah, I hear 'em chatting the noise, move too quick, can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys, man so tough, but man's keep walking. Just too sharp with the poise, white girls let it tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pan. If you wanna touch man, please use caution.
Haydi üç tane, üç tane. bir, iki, son. Çek, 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 çek.
Shape Club'dayız. Murat Hoca ile Burak idman yapıyor. Bilmiyorum nasıl geçiyor. Şimdi idmanın sonunda Burak'a soracağız. Yani normal idmanlar gibi mi yoksa daha mı ağır olduğunu şu an bilmiyoruz.
Yani idmanları, idmanı deneyenler de yorum olarak yazsınlar.
Evet, aynı idmanı yapıp ondan sonra da yorumların altına bu idmanı denedik hocam. İşte şöyle hissettik, böyle hissettik yazabilirsiniz.
Doldu vallahi.
Ee, gayet sağlam, gayet sağlam bir sırt idmanı geçiyor. Ama buna sormamız gereken kişi Burak. Ee, Burak'ın hissiyatı bizim için daha önemli. Bu da videonun sonunda.
I hear 'em chatting the noise, move too quick, can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys, man so tough, but man's keep walking. Just too sharp with the poise, white girls let it tell me I'm awesome. Hot like fire on the pan. If you wanna touch man, please use caution.
Aa,
Stop that. Stop that. Stop that.
Hadi son. Bırak. Kontrolü. Son beş. altmış. sekiz. sekiz. bir. iki. üç. Devam. dört. Bırakmak yok. beş. altı. iki. yedi. Bir tane daha. Bırak. Süper. Devam. sekiz. bir. iki. üç. Hisset. Hisset. dört. beş. üç. altı. yedi. Son. yirmi saniye. Çek, bekle. Buralarına odaklanma. Sırttan. Sıkıştır. Sıkıştır. yirmi say. İyice. Salma hiç. Hiç salma. Salma. Çek birazcık daha. İşte bu. Kal burada. Kal burada. Uh. Eline sağlık. Bir sonraki hareketimiz yine pull down egzersizi ama farklı bir teknik. Bu Mike O'Hearn, Charles Glass'tan gördüğüm, uyguladığım bir teknik. Çok verimini gördüm. Biraz geriye oturuyoruz. Dar tutuş, göğüsten uzak. Önden kanat pozu veriyormuş gibi olacak hareket. Önde bitiriyoruz. Aynen, tutuş birazcık kayacak. Sen kanatlara odaklan. Haydi. Üç tane. Üç tane. İki. Devam. Son. Süpersin. Son hareketimiz, Burak özellikle e, kanatlarının alt tarafının eksik olduğunu söyledi. O yüzden reverse yani ters tutuş bir çekiş yapacağız. Yine üç set iyice hissederek son harekette bitiriyoruz sırtı. iki, bir. Eline sağlık. Süper. Evet, çok güzel bir idmanı bitirdik. Önden yorma tekniğiyle kanatlarla başladık. Row'larla devam ettik. En son yine kanatlarla ve Burak'ın eksik olduğunu söylediği alt e, kanatla bitirdik. Bir arkadan lat spread verelim bakalım nasıl dolmuş bu sırtlar. Açalım bakalım pozu.
Artık siz değerlendirirsiniz. Ayrıca Burak için de bir form check yapacağız içeride. Geçelim içeri.
Burak geçmiş olsun.
Sağ ol abi.
Nasıl geçti?
Ee, çok iyiydi. Farklı bir idman stili oldu benim için. Güzeldi. Hala sırtım titriyor açıkçası.
Daha önce böyle bir sırt yapmış mıydın bu kadar şiddetli?
Yok, e, zaten normalde de daha çok compound egzersizlerle yapıyorum. E, bu bir tık daha izole geldiği için güzeldi. Hissiyat olarak çok iyiydi.
Murat Hocam ne diyorsun?
Abi bence güzel bir idman oldu. Ee, Burak da güzel geri dönüşler yaptı. Tekrar söylüyorum, izleyenler denerse ben kesinlikle verim alacaklarını düşünüyorum. Onlar için de güzel bir idman olmuştur umarım. Biz elimizden geleni yaptık. Farklı teknikler kullandık. Burak'ın eksik olduğu bölgelere göre hareketler sıralama olarak da yaptık. E, tabii anlatılacak, söylenecek çok şey var ama e, mümkün olduğunca genel olarak yaptık. İdmanı da alta yazarız abi, olmadı hangi hareketlerde hangi set.
Tamam, açıklamalarda yazarız.
E, herkes dener. Umarım memnun kalırlar. E, tekrar teşekkür ederim abi ben öncelikle.
Ben teşekkür ediyorum.
Önceki sohbet videosunda e, ağırladığı için Uğur abiye. İzlemediyseniz o videoyu da mutlaka izlemenizi öneririm. Bu video için de çok teşekkürler abi. İnşallah daha bir sürü videoda görüşeceğiz zaten.
Evet, ben teşekkür ederim. Hem Burak'a e, ayağına sağlık. Oradan e, uzaktan geldin. E, Murat Hoca'ya teşekkür ederim. Üşenmedi geldi.
Ne demek?
Söyle.
Ne demek abi?
E, ben de bu şansı bana verdiği için abime teşekkür ederim. Ayrıca Murat Hoca'ya da antrenman yaptırdığı için teşekkür ederim.
Herkes birbirine teşekkür ettiyse formuna bakalım mı?
Aynen. Teşekkürlü bir kapanış. Yani bir form check yapalım gelmişken Burak abi.
Evet, hadi bakalım. Söz sizde.
Önden çift biceps ver. Sana kanat çalışmışken. Bakımlı. Bir tane lat spread alalım. Önden kanat yani. Bu pozda şöyle yapmanı öneririm. Koydun ya. Göğsü şişirdin. Geriye yattın birazcık. Kabarık kalıyorsun önden. Kalk, göğsü şişir. Biraz daha elini yukarı koysana belini. Aynen. Omuzları çok kaldırma bak bak. Göğüsten kalkıyor. Bu pozda birazcık daha çalışacaksın. Çift bisepsi güzel verdin. Burada mümkün olduğunca aynen göğüsten kabarmaya çalış. Omuzları böyle kalırsan dar kalıyorsun. Doldurdun, şişirdin. Bak, göğsünü kapattın. Şu göğsünü çok yukarı kaldırma. Aşağıdan kabarık kal yani. Arnold'un bir pozu var göğüs. Onun gibi düşün. Kabarık kal yandan. Şişir göğüslerini. Kolunu da yapıştır biraz ki büyük dursun. Yapıştır. Şu kolunu çok kaldırma. Şişir şu göğsünü. Bak şurayı kaldır. Tamam. Bak, boşalt mideni. Tamam.
Zorluyor şu an.
Poz vermek zordur zaten. Bir de arkadan görelim.
Şey zor ya. Antrenmandan çıkmıyor hala nefes nefese.
Zaten poz vermek zordur. En yorucu kısmı. Aç, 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 aç. Evet, güzel. Şuradan hafif geriye yat. Aynen, süper. Ve çift biceps alalım.
Çok güzel. Şu alt sırtına hep odaklan poz verirken. Çok unutulan bir yer orası. Çünkü bu pozu verdiğinde kalçanı da sıkacaksın. Buranı da. Aynen. Boşalt mideyi. Tamam. Tamamdır abi. Form çekimizi de yaptık buradan. <laughs>
<laughs> Burak, seni yeterince yorduk sanıyorum.
Yani yoruldum.
Form, yani poz vermek zaten başlı başına yorucu bir şey.
Evet.
Yani antrenman kadar yorucu.
Bir de antrenman sonu vermek, antrenman sonu vermek çok zordu gerçekten aynen.
Bir de antrenman sonu vermek.
Öyle.
Arkadaşlar çekim arası sohbetlerinde bir başka konukla görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Tekrar teşekkür abi. Görüşmek üzere.
Eyvallah, ben teşekkür ederim.